Sevgi sözcükleri beklerken, vicdanlı sözler beklerken hakaret duyduk, hakaret duyduk. Dediklerini şöyle hatırlatmaya utanç duyar insan. En hafifleri cahil, izansız, vicdansız, terbiyesiz, tescilli yalancı diye başlayıp küfre varan ifadelerle devam ediyor. Ve buradaki hazin olan şu: Cumhurbaşkanının sinirlerinin yıprandığını biliyoruz. Bir dolar, bir lirayı bir dolar yapacağım diye yola çıkıp bir doların sekiz lirayı, bir euronun on lirayı geçtiği bir yerde ekonominin başına koyduğu damadın yarattığı çaresizlikte, önleyemediği işsizlikle ve anketlerdeki eriyişiyle kendisinin çok gergin, sinirli olduğunu biliyoruz. Zaten sinirlendiğinde ağzından çıkanı kulağa duymayan bu kişinin bu sözlerin ağzından dökülmesinden daha kötüsü şu ki bu kişi bunları bir prompterdan okuyor. Yani birileri Recep Tayyip Erdoğan'ın işte iletişim başkanları, danışmanları öyle şeyler yazıyorlar ki prompter'a bunu koyuyorlar ve diyorlar ki efendim siz bu hakareti yaparsanız partimiz için iyi olur. Milletimiz için iyi olur, devletimiz için iyi olur. Bunun yazılmasına mı üzülmek lazım, okunmasına mı üzülmek lazım? Bu konudaki tercihi vatandaşlara bırakıyoruz. Ama bir gerçek var. O da şu: sadece hakaret etmiyorlar. Cumhurbaşkanını yanıltıyorlar, Cumhurbaşkanına yalan söyletiyorlar ya da Cumhurbaşkanı bile isteye bunları yapıyor. Diyor ki dün Kemal Bey enkazların hala kaldırılmadığından şikayetçi deyip Kemal Bey'in bu sözü söylemesini suçluyor ve buna tepki gösteriyor. Enkazı hala kaldırmadık diye laf söylüyor diyor. Enkazın altında kurtarılmayı bekleyenler var. Oysa Kemal Bey şunu söylüyor. Depremin beşinci günü. Hala enkaz tümüyle kaldırılmış değil. Bütün umutlarımız nasıl altmış beş saat sonra Elif, doksan bir saat sonra minik kızımız Ayda kurtarılıyorsa İnşallah şu anda enkaz altında olanlar da kurtarılır. Şimdi hala enkazın tamamı kaldırılmış değil. Umudumuz hala canlılara ulaşılması, bitmedi bu iş, ümidi kesmeyin sözünü Kemal Bey'in enkazın kaldırılmamasını eleştiri olarak söylediğini söyleyen çarpıtan bir akıl. Bunun iletişimini yapıyorlar. Kemal Bey diyor ki Recep Tayyip Erdoğan diyor ki Kemal Kılıçdaroğlu çıktı, Kızılay'ın orada aktif olmadığını söylüyor. Oysa ki Kemal Bey diyor ki yani gerçekten bu kadar kötü bir danışman ordusuyla çalışması Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'nın gerçekten utanç verici. Sayın Genel Başkan grup konuşmasında açık bir şekilde Kızılay'a teşekkür ediyor. AFAD'ı, Kızılay'ı ve tüm belediyeleri katkıya gelen, koşan tüm belediyelere teşekkür ediyor. Kızılay'ı da ara, ayırmadan. Kaldı ki sahada Cumhuriyet Halk Partisi milletvekillerinin en çok karşılaştığı soru şuydu. Nerede bu Kızılay? Biz görüyorsunuz yok işte demedik. Dedik ki Kızılay Kanunu'nda yapılan bir değişiklikle enkaz kaldırma işlerinde olsun, enkazdan sonra yapılacak bir takım faaliyetlerde görev kurulan AFAD'a devredildi. Burada AFAD'ı görünce yani arama kurtarmada Kızılay niye yok diye sormayın diye vatandaşı bizler teskin ettik. Diyor ki genel başkanları Kızılay'ın aktif olmadığını söylüyor. Genel başkan Kızılay'a teşekkür etti. Başka da ağzına Kızılay'la ilgili bir söz almadı. Ama öyle bir hale gelmişler ki parti sözcümüz şöyle söyledi. Daha orada enkaz varken müzik çalmakta nedir dedi. Dün Ömer Çelik beyefendi çıkmış, dünya kadar hakaret ediyor ve diyor ki bu bir yalandır diyor, iftiradır diyor. Sosyal medyadaki bir Cumhurbaşkanı gelirken arkasından müzik çalan videoyu kastediyor. C H P bunu söyledi diyor. Ya insaf, al bir oku, bir cümle önünü bir cümle arkasını okuyunca şunu görüyorsun. Bizim kastettiğimiz İzmir'e gelirken müzik çaldığınız değil, Faik Öztürk'ün kastettiği İzmir'e gelmeden Van'da, İzmir'den sonra Samsun'da kongrede çaldığınız müzik. Kongrelerde müzik çalın. Sonra Faik Bey bunu söyleyince trollerin yaptığı efendim sosyal medyadaki bir çarpıtmadan bahsedin. Cevap vereceksen Samsun Kongresi'nden, cevap vereceksen Van'da yaptığın il kongresinden cevap ver. İki kongre arası taziye yapıyorsunuz kardeşim. Şunu bile, o iki kongreyi iptal etmeyi, o iki kongreyi on beş gün sonraya almayı akıl edemeyecek kadar savrulmuş, devlet hakkından kopmuş bir iktidar partisi. Nerede Sayın Cumhurbaşkanı? Van'da kongre yapıyor. Ne yapacak? Akşamüstü gelecek, taziye yapacak. Ertesi gün gidecek Samsun'da kongre yapacak. Böyle günde kongre mi olur? Seçim mi olur?
Aklınızı başınıza toplayın. Bu bizi, yani sizden kurtulmak isteyenler için bu yaptığınız işler eleştirilecek işler değil ha. Millet bunu görünce size notunu veriyor. Bunu söyleyen de size düşmanlık yapmıyor, dostluk yapıyor. Sizden kurtulmak isteyenlerin bunlara susması lazım aslında. Hattı zatında bize düşen susup da seyretmek. Tüketin kendinizi, tüketiyorsunuz kendinizi. Ama başı yalan, sonu yalan. Yani Faik Bey'in söylediği sözün kongre değil de Twitter'a diye çarpıtmakla kongredeki ayıbı örtecek beyefendi. Olacak iş değil, kabul edecek iş değil ve soruyor. Diyor ki C H P'den ne beklermiş, bize ne düşer? İki yönüyle söyleyeyim, bir geçmiş zamanlı. Sayın Genel Başkan dün ifade etti. iki bin beşte Sayın Ersin Arıoğlu ve dört arkadaşı bir deprem raporu hazırlar. Recep Tayyip Erdoğan'dan randevu alır. yirmi dakika diye randevu verirler. Üç buçuk saatlik kapsamlı bir sunum dinlerler. Ve çok önemserler ama gereğini yapmazlar. Bize ne düşer? Ana muhalefet partisine daha ne düşsün? Koca raporu yazmışlar. sekiz yüz sayfa çalışmış, altmış beş sayfa özetini size sunmuşlar. O gün Ersin Arıoğlu'nun dediğini yapsanız bugün bu acıların hiçbiri yaşanmaz. Daha ne yapacak C H P bize ne düşer diye. Ama diğer tarafı bize ne düşer diye İzmir için soruyorsanız şunu söyleyelim. Birincisi, siz devletsiniz. Siz şu anda hükümetsiniz ve devleti yönetiyorsunuz. Devletin başındasınız. C H P'ye ne düşerse C H P'li belediyelere onu gerek talimat vermek, gerek yardım istemek zaten sizin göreviniz. Bunu nasıl yapacaksınız? Söyleyeyim Sayın Cumhurbaşkanı, bunu, bunu depremin ertesi günü koordinasyon toplantısına Tunç Soyer'i çağırmayarak yapamazsınız. Bayraklı Belediye Başkanı'nı çağırmayarak yapamazsınız. Biz o ilk gün koordinasyona, kriz masasına Binali Bey ve bakanlar oturdu. Tunç Bey'i çağırmadınız diye eleştirdik. Bunu orada gördüğüm bakanlara şahsen söyledim. Ve sonunda Sayın Genel Başkan'la birlikte bir cenazede karşılaştığımızda da Binali Bey bir eksik olduğunu ve onun giderildiğini söyledi, giderileceğini söyledi, müdahale ettiğini söyledi, oradaydım. Ve ardından Abdülhamit Gül, Sayın Abdülhamit Gül bana bir enkaz başında yarından itibaren Tunç Bey'in de davet edileceğini söyledi. Doğru tavır bu. Ama bize ne düşer diye sormamız için sizin bizi önce kriz masasına davet etmeniz lazım.
İstanbul'da Covid için yapılan toplantıya Ekrem İmamoğlu davet edilmeyip Bursa'da AK Partili belediye başkanı davet ediliyor. O iklimle İzmir depremi oluyor ve bakanlar talimatı bildiği için çağırmıyorlar. Sonra yükselen tepkilerle bir gün sonra, yani depremden neredeyse otuz altı saat sonra, otuz dört saat sonra Tunç Bey kriz masasına, koordinasyon masasına ancak oturabilmiştir. Bize ne düşeri? Oradan bileceksiniz, oradan bileceğiz. Çağıracaksınız, söyleyeceksiniz, belediyeye talimat vereceksiniz. Ama biz bize ne düşer diye sorduk. Biz bize ne düşer diye en kalabalık olduğu gün doksan bir milletvekiliyle dört gün süreyle ve gelenle gidenle birlikte toplam yüz üç milletvekilimizle, günübirlik gelen dönenler de sayılırsa yüz üç, orada yatılı kalan doksan bir milletvekilimizle her çadıra gittik. Hodri meydan çadırlar orada. Sadece belediye görevlisi değil, Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri bir eksiğiniz var mı, bir eksiğimiz var mı diye sorduk. Aldığımız cevap, teşekkür ederiz, her şey yolunda, belediyelerde memnunuzsa eyvallah. Bir eksik varsa, bir çadır daha, battaniye daha, ne ihtiyaç varsa oradan konum attık WhatsApp grubuna, oradan ihtiyacı yazdık ve büyük şehirlerin ve ilçe belediyelerinin yetkilileri takip etti. Cevap gelene kadar çadırdan ayrılmadık. Çözüldükten sonra da çözüldüğünü yerinde takip ettik biz. Biz bize ne düşer diye, bir eksiğimiz var mı diye tüm çadırlara, tüm vatandaşlara ulaştık. O yüzden Sayın Cumhurbaşkanı ilk önce bizi dışlamamayı, sonra da bizim ne yaptığımızı bir görsün bakalım.